Yükseköğretim Kurumları sınavı yerleştirme sonuçlarının açıklanmasının ardından üniversitelerde kayıt işlemleri başladı. Anadolu Üniversitesi, Osman Gazi ve Teknik Üniversitesi ile yaklaşık yetmiş bin öğrencinin eğitim gördüğü Eskişehir'de pandemi dönemiyle internet üzerinden online kayıt imkanı kuyrukları bitirdi. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi tercihlerde neredeyse tam kapasiteye ulaşırken yeni öğrenci kayıtları için Öğrenci Daire Başkanlığı bahçesinde kayıt merkezi oluşturdu. Koronavirüs tedbirleri nedeniyle önlemler alarak sosyal mesafe kuralına uygun olarak hazırlanan kayıt merkezine gün boyunca sadece otuz beş öğrenci bizzat gelerek kayıt yaptırdı. İnternet üzerinden online kayıt yaptıranlar nedeniyle kayıt merkezinde geçen senelerde görülen yoğunluk ve kuyruklar yaşanmadı. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne kayıt yaptırmak için gelen Antalyalı Sercan Özdemir, şehri görmek için kayda kendisinin geldiğini söyledi. Kayıt merkezinin pandemi kurallarına uygun olarak çalıştığını ifade eden Özdemir şöyle konuştu.
Antalya'dan geliyorum. Ee, bu yıl Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde tıp fakültesini kazandım ve az önce de kaydımı gerçekleştirdim. Birazdan evraklarımı teslim edeceğim. Ee, burada korona tedbirleri açısından uygun bir ortam var. Herkes maske takıyor, sosyal mesafeye uyuyor bütün insanlar. Bu açıdan çok güzel bir yer. Onun dışında Eskişehir'i kazandığım için mutluyum. Çok güzel bir şehir. Tabii kışları soğuk oluyormuş. Orası biraz zorluk çıkartacak gibi.